Covid-19 pandemisiyle beraber pek çok ülkede gündeme gelen aşı zorunluluğu tıp etiğinin dört temel ilkesinden otonomiyi, yani kişinin bedeni hakkındaki kararları hür iradesiyle verebilmesi ilkesini akla getirdi. İnsanlık yararına da olsa bir takım tıbbi müdahalelerin zorunlu kılınması özellikle aşı karşıtları tarafından hoş karşılanmadı. Peki toplum sağlığını da göz önünde bulundurmayı gerektiren bu durumda ne yapılmalı? Aşı karşıtlarına karşı otoriter bir tavır mı takınılmalı, yoksa geniş kampanyalarla ikna yöntemi mi tercih edilmeli?
Aşılar konusu tabii halk sağlığının en öncelikli konularından bir tanesi. Çocukluk çağı aşılarından değil, daha çok yetişkin aşılarından söz edersek, Covid-19 döneminde ben yine burada şeye itiraz edeceğim. Şu veya budan çıkalım, biraz daha yaratıcı çözümler üretelim noktasındayım doğrusu. Hani bir şeyin zapturapt altına alınması bir grubun ve işte bunları hani dikte etmek, bu tür meselelerde yapılması gerekeni dikte etmek bence doğru değil. Daha yaratıcı çözümler üretmeye ihtiyacımız var. Daha fazla insanı bilgilendirmek durumundayız. Daha doğru anlatmalıyız derdimizi. Fakat bu şu da demek değil. Hani her tür bilimsel gelişmeye, diyelim ki aşı bizim için çok önemli. Evet, halk sağlıkçıları için aşı çok önemli ama hani bu bilimsel endişeyi ya da merakı tamamen dışlayarak hani bir kutsal sıvıymış gibi davranmaktan da bahsetmiyorum.
Şimdi biz modern tıpta ve seküler etikte biliyorsunuz otonomi ve özerklik prensibini çok yukarılarda bir yerlerde olarak addediyoruz ve çok değer veriyoruz. Pekala bu değerin, yüksek değerin iz düşümü nedir? Şudur. Eğer bir kişi anlamlı, hayat kurtaran bir tedaviyi istemediği takdirde kendi iradesiyle, özgür iradesiyle ve konuyu anladığı halde biz bunun reddetmesini kabul ediyoruz. Klasik örneği belki duymuşsunuzdur derslerinizde. Yehova şahitleri değil mi? Kan naklini reddediyorlar. Eğer çok net bir şekilde bu ifade edilmişse hekim buna uymak zorunda, velev ki hasta ölse bile. Fakat aynı şey, çocukluk aşılarından bahsettiniz. Aynı özerklik ve özgürlük söz konusu çocuklar olduğu zaman anne babaya verilmiyor. Eğer bir tedavi şekli hayat kurtaran ve çok çok tedavide önemliyse o zaman çocuğun aleyhine olabilecek, hatta hayatını kaybedebilecek bir karar vermesi devletin yaşamı kurtarma görevinden dolayı biz bunu kabul etmiyoruz. Bunun da doğru olduğu kanaatindeyim. Diğer taraftan aşı konusunun klasik anlamda tedaviyi reddetmeden farklı bir özelliği olduğunu düşünüyorum. Nedir o? Şimdi bir klasik anlamda tedaviyi reddettiğiniz zaman işte hastalığınız devam eder.
Veya ölürsünüz. Fakat aşıyı reddettiğinizde, daha kolay bir şekilde hastalığa yakalandığınızda bu sefer toplumun sağlığını tehdit ediyorsunuz. Dolayısıyla kanaatim şudur ki buradaki özerklik ve özgürlük ilkesini normal, klasik, standart bir tedaviyi reddederken ki gibi kullanamayız. Yani burada bir sorumluluk söz konusu ve onun için aşının olması ki aşı reddeden ya da aşıyı olmayan insanların da biliyorsunuz bu konuda bizim bir çalışmamız var. Çok farklı gruplar var. Bir tanesi tembel olduğu için aşı olmuyor. İkincisi çok yoğun çalışıyor, vakti olmadığı için aslında olmak istiyor ama gidemiyor veya bu şekilde bir mazeret uyduruyor diyelim. Diğeri işte kararsız, olsam mı olmasam mı, acaba iyi mi kötü mü? İşte bir tarafta X kişisi negatif bir şey söylüyor şeyden, diğeri falan. Diğeri de diğer bir grupta organize, aşı düşmanı ve bu konuda kamuoyu oluşturan bir şey. Şimdi bunları bir kere ayırt etmek gerekiyor. Eğer bilimsel kriterlerle belli bir sonuca ulaşılmışsa, ki biz şunu da biliyoruz, tamam aşı %100 etkili değil. Ama şunu sorarım size, hangi ilaç, hangi tedavi şekli %100 etkili? Yok böyle bir şey. Dolayısıyla makul standartlar içerisinde aşı olmak anlamlı. Bu aşı söz konusu olduğu zaman da sadece kendi sağlığımız değil, toplum sağlığı da söz konusu olduğundan dolayı klasik anlamda özerklik ve özgürlük ilkelerini burada uygulayamayız diye düşünüyorum.
Otoriter yöntemin belki kısa vade çalışsa da uzun vade, orta vade çalışmayacağını düşünüyorum. Daha çok bilim insanı yetiştirmeli. Yani Türkiye toplumu için konuşacak olursak daha çok bilim insanı yetiştirilmeli. Medyada bilim insanlarına daha çok yer verilebilir olmalı. Yani bu anlamda basında çalışan arkadaşlarımız bir ortak kolektif çalışanların parçası gibi kendilerini görmeliler. Bu anlamda bilim insanlarının üretimleri ve yetiştirdikleri insanlar çok kıymetli. Yatırım daha çok olmalı bilime. Söz daha çok olmalı. Bilim eğer olmuyorsa da bilim insanları kendi yolunu açmalı. Bu da çok önemli. Örneğin ben Bilim Akademisi üyesiyim. Bilim Akademisi'nin temel görevlerinden bir tanesi bu doğru bilgiyi ulaştırmak. Bu çok önemli. Bağımsız bir kuruluş. Ne kadar güzel toplumumuz için. Ama tabii sesimizi daha çok duyurabilmeliyiz. Bunun için de daha çok çalışmalıyız, daha çok üretmeliyiz, toplum yararını sağlamalıyız. O zaman biz daha çok dinleneceğimize inanıyoruz.
Aşı tereddütü ile aşı karşıtlığını karıştırmamak durumundayız. Aşı karşıtlığı biliyorsunuz hani Jenner'in çiçek aşısını yaygın olarak kullanmaya başladığı dönemden itibaren var olan bir fenomen. Ama aşı tereddütü bugünün koşullarında aslında hani ya da aşı kararsızlığı diyelim, bugünün koşullarında çok da anlaşılabilir bir durum. Çok fazla bilgi var. Onu filtre etmek çok kolay değil. Hele sağlığın ya da tıbbın içinden biri değilseniz doğru bilgiye ulaşmak kolay değil. Dolayısıyla insanları anlamak gerekiyor. Mesela çocukluk çağı aşıları için bizim kendi eğitim programımızda da var bu. Sadece hekimin ebeveynlerle bu konuyu konuşması, bu konuyu gündeme getirmesi ve kendi önerisini paylaşması bile etkili olabiliyor.
O zaman ne yapacağız? Başta hekimleri hastalarına ya da danışanlarına kendi önerilerini de net olarak ifade edebilecekleri ve belli bir algoritma ile bunu hani karşılıklı saygı ve anlayış çerçevesinde yapabilecekleri bir şekle getireceğiz. Hani öncelikli olarak aslında bunu sormak bile dediğim gibi bir sürü kaçırılmış fırsatın önüne geçebiliyor. Dolayısıyla yaratıcı çözümler üretmek mümkün. Anlayışla karşılamamız lazım bu tür kararsızlıkları. İnsanlar bilgi bombardımanı altındalar ve dediğim gibi özellikle de kirli bilgi, yanlış bilgi çok ciddi bir sorun. Ve ne yazık ki hekimlerin de bu konuda, yani bu bilginin kötü veya yanlış bilginin yayılmasında payı var. Hani o ayrı bir konu olduğu için oraya çok girmeyeyim ama hani burada da kafa karışıklığı yaratan pek çok hekim var. O noktada da insanların kafa karışıklığını anlamamız gerektiğini düşünüyorum.
Bir önceki sorunuza cevap verirken hatırlarsanız aşı karşıtlarının hepsini aynı kefeye koyamayacağımızdan bahsetmiştim. Dolayısıyla bu farklı grupların argümanlarını ve mümkünse sayılarını da bilerek belli konseptler geliştirmesi kanaatindeyim. Yani birincisi ne demiştim? Bir tanesi işte yani kişi aslında aşının faydalı olduğuna inanıyor ama ya tembel ya da zaman olmuyor vesaire. Şimdi bunun için buna imkan sağlamak lazım. Ne olabilir bu? İşte bir kişi ne diyelim 1000 kişinin çalıştığı bir ya da 3000 kişinin çalıştığı bir fabrikadaysa o zaman aşı ekibi gider oraya özel durumlarda ve bunu sağlayabilir. Ama bir kişi ne diyelim organize bir şekilde aşıya karşıysa, ideolojik bir yaklaşımı varsa ayağına kadar getirmiş olsanız bile aşı olmayacaktır. Dolayısıyla bir de şu da var biliyorsunuz. Hoş bir tabir değil ama sürü bağışıklığı kavramı kullanıldı biliyorsunuz bu şeylerde. Eğer diyelim bu organize ve militan bir şekilde aşı karşıtı yapan insanlar işte %1'in altındaysa ve bunlar aşı olmadığı takdirde sürü bağışıklığına ulaşacaksa belki bunlar için herhangi bir önlem almaya gerek kalmayabilir bilimsel olarak. Dolayısıyla ben tabii bir etikçi olarak her zaman özgürlüğü mümkün olduğu kadar maksimal bir şekilde kullanılması taraftarıyım. Onun için en önemli ve en doğru yolun ilk önce ikna yoluyla bilimsel kriterleri ortaya koyarak ve uygun bir dille insanlara ulaştırılmasının doğru olduğunu düşünüyorum. Ama diğer taraftan biliyorsunuz bu modern çağda işte WhatsApp'ın dünyasında, işte Twitter'ın dünyasında ve birçok sosyal medyanın yaygın olduğu dünyada o kadar kolay değil. Yani bakıyorsunuz işte efendim bir kişi, hatta biliyorsunuz bu çok da kullanıldı. Ya işte falanca kişi aşının işe yaramadığını söylüyor. O da doktor. Ne doktoru? Psikiyatrist. Pekala karnın ağrıyınca apandisitin olduğu zaman psikiyatriste mi gidiyorsun? Hayır. Dolayısıyla yani insanların sadece doktor unvanı olması, tıp fakültesi bitirmiş olması, unvanı olması yeterli olarak görüp bunlara inanmaları söz konusu. Belki bu konuda daha çok uzmanları dinlememiz gerekiyor. Ve sonuç olarak da insanların Ne diyelim, ihtiyacı olan bir konseptle bunlarla ilgili önlemlerin alması gerekiyor. Yoksa dediğim gibi eğer bir kişi ideolojik olarak buna inanmışsa, şunu da gördük, aşı karşıtıydı bir kişi. Özellikle veyahut da işte efendim aşı olmuyor, hastalığa yakalanıyor. Ondan sonra hayatını kaybeden insanlar gördük. Ama maalesef bunlar ön plana çıkarılmıyor ve bu konuda bilgisi iyi olmayan ve rasyonel bir şekilde düşünmeyen insanlar çok rahat bir şekilde etkilenebiliyor. Onun için etkili ve verimli yöntemlerin geliştirilmesi gerekir diye düşünüyorum.
Pandemiyle beraber halk sağlığı çalışmaları özellikle medyada daha görünür olmaya başladı. Peki halk sağlığı nedir? Bu çalışmalar neden önemlidir? Gelin yakından bakalım.
Halk sağlığı bence gerçekten özellikle pandemiden sonra çok öne çıkmış alanlardan bir tanesi. Ben hatta giriş derslerimde hep şunu söylüyorum. Pandemiden sonra artık ne olduğunu anlatmak zorunda olmadığımız bir dönemdeyiz. O sevindirici. Çünkü hakikaten neredeyse her gün halk sağlığıyla ilgili bir mesele ya da bir halk sağlıkçıyla karşı karşıya kalındı pandemi dönemi boyunca. Halk sağlığı çok geniş bir alan. Tabii en büyük ya da en temel ayırt edici özelliği hasta olanlarla değil, sağlıklı insanlarla ilgileniyor olması. Biraz daha eskiye gidersek 3 temel prensibi vardı. 3P İngilizceden çeviriyle belki söylemek mümkün. Hani temelde sağlığın korunması, hastalığın önlenmesi ve sağlığın geliştirilmesi çalışmalarıyla, yani Protect, Prevent ve Promote çalışmalarıyla ilgilenirdi. Daha sonra hani bunların üzerine işte bu ODD'lerin planlanması ve müdahalesi geldi. İşte sürveyans, sağlık sürveyansı ve de tabii belli hastalıkların, hani önemli hastalıkların toplum için, yaşanan toplum için önemli hastalıkların saptanması ve onlarla mücadele yöntemleri. Halk sağlığı Türkiye'de pandemi döneminde gerçekten hani çok öne çıkan alanlardan biri oldu. Bugün hani dünyaya baktığımız zaman nelerle uğraşıyoruz? İşte sizin de söylediğiniz gibi özellikle aşılar ama hep sağlıklı insanları daha sağlıklı kılabilmek için geliştirilen aşılar. Ben Türkiye'de halk sağlığı çalışmalarının biraz daha sahaya hakim, daha saha odaklı yürümesi gerektiğini düşünenlerdenim. Akademiyle sahanın daha fazla konuşması gerektiğini düşünenlerdenim. Yani aktivizm kısmının, savunuculuk kısmının daha merkezi bir rolde olması gerektiğini düşünenlerdenim. Halk sağlığı her konuda aktivizm yapmak için alan açıyor size. Yani çok büyük bir entelektüel pist açıyor önünüzde gerçekten alan olarak. Ben mesela bundan çok beslendiğimi söyleyebilirim. Bu noktada dünyadaki tartışmaları takip ediyoruz elbette. Kendi önceliklerimize odaklı tartışmalar da yürüyor bir taraftan. Sanırım Halk sağlığı ile ilgili ihtiyaçlar hiçbir zaman bitmeyecek. Yani bugün, dün pandemiydi, bugün depremler ya da afetler diyelim genel anlamıyla. Yarın ne olacağını bilmiyoruz ama halk sağlığı hani pek çok sorumuza yanıt verecek, ihtiyacımıza cevap verecek bir alan olmaya devam edecek. Son dönemde yok oluşa doğru gidiyor olduğumuz için öncelikli meselelerimiz gezegen sağlığı ekseninde oluştu diyebilirim. Türkiye'de de aynı Avrupa'da ya da Amerika'daki tartışmalar gibi, halk sağlığı camiasındaki tartışmalar gibi işte hava kirliliğinin, bu aşırı sıcakların, aşırı hava olaylarının, küresel ısınmanın etkilerini değerlendiren, tartışan çalışmalar yapıldığını görüyoruz.